This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I rip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bonnet. Don't
Yeni bir Mobile Legends videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Ling var. Biliyorsunuz Ling bir süredir banlanıyor, kalmıyor. Dedim hazır kalmışken dedim bir videosunu çekelim. <clears throat> Arkadaşlar kanala bir like bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Abone değilseniz de bir abone olursanız gerçekten çok bana çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Şimdiden attığınız yorumlar ve <clears throat> like'lar sayesinde hepinize teşekkür ederim. Şimdi oyunumuza bakalım. Şuna şöyle biraz hasar verelim. Seni görüyoruz canım. Şimdi karşıda ne var bir bakalım. Selena saflaştır. Lesley, Zilong, Yin ve araba. Güzel kesti herhalde Lesley'i. Fiskesini aldı. Yetişebilir miyim ona ama yetişemem. Almayacağım. Hemen şuradan fırtınayı alalım. Her hızımız artsın. Çok güzel. Bunu burada temiz kestik. <clears throat> Şu arkadaşım ben bir ormanlarına falan gireyim. Şöyle. Hemen kaplumbağa kanka. Hemen kaplumbağa. Kaplumbağa atamıyorum. Hemen kaplumbağa. Kanka hemen kaplumbağaya girebilir miyiz? Yin yukarıda. Hemen şuraya toplan. Güzel. Sorunsuz bir şekilde aldık ama benim buff gitti mi acaba? Aynen gitti. Ya abicim. Siz niye böylesiniz arkadaşım ya?
Adam tek başına arabayla şeyimi alıyor. Siz orada seyrediyorsunuz ya. Bir şey yapamam ki abi. Geç onu kesti ya. Neyse. Yani tankın bakmaması lazım. Araba tek başına geldi, benim buff'ımı çaldı yani ya. Helal olsun. Allah ne diyeyim, helal olsun yani. Gerçekten helal olsun. Beyler şuraya bir toplanır mısınız? O değil, arabanın gelip buraya çarpması yok mu şimdi? Çok güzel. Öldük ya. Oh! Lan son anda be. Allah son anda. Son anda iyileştirim gelmese var ya. Vallahi güme gidiyorduk az daha. <laughs> Güzel oyundu. Şimdi bir kaplumbağamız var. Ama yiyin şey çok sıkıntı. Ah bana bir destek veren olsa var ya. Buraya oynayacağım da. Allah'ım sen sabır ver bana ya Rabbim. Ya vallahi ben gene yanlış ayakkabı çıktım.
Abi siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Adam sola gidiyor, kill alıyor. Mide geliyor, kill alıyor. Hah, bu da öldü bak şimdi. Gene öldü bu. Bu çocuk nerede? Yalnız onun doğru rüzgarını aldım ben ha. Ama gene doğru rüzgarı gelmiştir. Abi yardım edecek adam aşağıda ya. Şey yapamıyorum. Takımım gene Allah'a emanet. Zaten bana ne zaman düzgün takım geldi ki? Şimdi gelsin. Buff'ım çıkacak ya. Öldü. Her türlü öldü. Kaçışı yok. Oo, güzel kesti. Gene benim araba gelip buff'ımı alıp dedim ama yok, almamış. Abi adam arabayla geldi, buff çaldı ya. Şaka gibi ha gerçekten. Bizimkiler zaten takım ayakta oynuyor da. Ya niye çalıyorsun kili ya? Ya havle ve la kuvvete illa billahim ya. Lese bak, ilk şeyden şunu sat bir ya. Ver şunu.
Adam doğa rüzgarı almış. Yani ilk itemini doğa rüzgarı almış. Şaka gibi. Yani Allah'tan Van Van'ımız oynuyor. Ha bak. <laughs> Ananı avradını. Tek attı. Tek attı lan. Abi nasıl tek attı? İki tane düz vurdu la sadece. Çaldın şu anda, gel. O değil abi, şey nerede? Anan. Adam görmez oldu gitti oraya. Keserdim onu. Abi benim için şey önemli. Zilong. Tek sıkıntı. Onu da düşürdük. Güzel oldu. Abi yani nasıl tek attı? Ben çok iki tane adam düz vurdu. Tek yedim. İki düz vuruş. Başka bir yok yani. İki tane düz vuruş attı adam, tek attı bana. Yani hayatımın yani en hızlı teki olabilir bu. Abi gerçekten buff'lar da çok çabuk bitiyor ya. Haha, taşlaştırını bozdum. Şimdi bitmeye savaş yapıp ondan sonra avcı darbesi yapsak nasıl olur? Linke. Abi orada ölmeyin. Adam kesin ama ölmeyin. İlk defa karşıya yayın geldi. Bu kadar yani güzel oynayamıyor. Adam gene oynuyor da.
Evet arkadaşlar, Lord da gitti herhalde. Bir de geliştirilmiş Lord. Şimdi bakalım. Abi bu ne ya? Lan adam iki tane düz vuruyor. Tek yiyorum. İki düz vuruş ya. Lan iki düz vuruş yiyorum. Abi adam çok kasmış. Bu ne? Abi Lord'u çalabilirsem Lord'u gidip çalacağım. Oh. Lord'u çaldım ya, o bana yeter. Yani ölmüş olmam hiçbir şey değiştirmiyor. Lord'u çalmak daha önemli bir şey. Lord'u aldık ya, o sıkıntı değil. Benim buff da gitti büyük ihtimalle. Üf, ya çocuklar kesin sesinizi ya. Daha siz oyuncusunuz, ben değilim yani, bu kadar. Bitti. Çok oyuncusunuz ya. Siz oyuncusunuz, biz değiliz. Geri zekalılar ya. Bak mesela buff'a gidip kimse bakmıyor mesela. Hiç. Görüşü gidip biz alıyoruz. Tankın vermesi gereken yerde. Görüşü biz mi alacağız? Heh. Defol git şimdi lan. Sen de. Oğlum buff lazım ya. Yani o TF gitsen de bir şey yapamam. Buff lazım. Buff'ımız da çıkıyor zaten. Güzel. Hasarım geldi ya. Hasar geldi. Ya herhalde linkim metadan düştü herhalde. Çok fazla vurmuyor artık.
Oha. Abi Les de fena vuruyor. Haberiniz olsun. Les de çok fena vuruyor. Gel şunu al gel. Gel lan. Neyse alma, ben alırım. Ama M7 değilsin zaten de. Çık bir tur geri. Bir tur geri çık abi. Evet şimdi Lord da çıkıyor. Lord da çıktı şimdi. Ne yapacağız? İki kişi ölü. Buradaki sıra bu arada alırlar. Yani bir şey yapamayız. Benim ultim gelirse anca çalarım. Çalabilirim daha doğrusu. Defol lan. Defol. Çok güzel oynadım. Oyun bitti herhalde ya. Güzel. Oh. Ya birkaç yerde sattım ama genel olarak güzel oynadık. Takımın eline koluna sağlık. Yani midimiz biraz kötüydü ama mid ve solo lane'deki arkadaş kötüydü ama genel olarak bakırsak iyiydi. Takımın eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir like ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz de abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.